Merhaba. Nasılsınız?
Ben çeşim geldi.
Çişin mi geldi senin? Kim yaptı? Kim dağıttı buraları?
Ben yaptı.
Kim yaptı?
Evet yaptı.
Virüs mü yaptı?
Evet.
Toprak buraları virüs mü dağıttı yoksa? Kızalım mı o virüslere?
Evet.
Hadi toplayalım onları önce. Virüsler odamızı dağıtmayın.
Ben topladım.
Aferin size.
Ben topladım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sen nereye gidiyorsun? Evet, top oynayacağız çocuklar biz.
Hadi attınız.
Hadi attık. Geri gitti ya. At. Ha, nereye gidiyor?
Top banyodan gitti.
Top banyoya gitti. Yaramaz top.
Ya. Mama da baba bunu taksana.
Onu mu takalım?
İster misiniz?
İsteriz.
İçeriz. İçi gidelim. Baba. Muska ne yapıyorsun? Muska.
Efendim?
Sen de. Elin var mı?
Evet. Senin elin var mı?
Bak.
Hey, odamıza gidelim mi?
Evet.
Yaşasın. Tutun elimden, hadi gidelim. Hey, topu ben tutamam ki. Top çok büyük. Ha, sana diyorum ya.
Top istemedim Muska.
Evet. Mı geçeyim ben?
Baba.
Virüs mü var orada?
Evet.
Ne yapacağız? Virüs var orada. İmdat!
Hadi gel Muska.
Ha, kurtarın bizi ya.
Dinleyin Muska.
Çocuklar, benim adım ne?
Muska.
Muska.
Ben Deniz.
Senin adın Deniz.
Senin adın ne?
Benim adım Muska. Senin adın ne? Senin adın ne?
Toprak.
Toprak. Ne yapıyorsun? Sen neden zıplıyorsun böyle? Gelme buraya. Ha! İmdat! Kurtarın beni! <laughs> Hayır! Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Bitti, bitti, bitti. Bitti.
Bu mu?
Aa! Kurtar beni, kurtar beni, kurtar Beni, kurtar beni ya.
Çok komik.
<laughs> Kurtarın beni ya. Hey, ısırmak yoktu ama. Beni neden ısırıyorsun sen?
Maska tabi ister misin?
Evet, isterim tabii ama beni bırakırsanız. Aa!
Hadi.
Haydi. Tak tak tak. İmdat. Aha! Bir dakika, bir dakika. Toprak bir saniye. Bir saniye, Deniz'e kızmam gerekiyor. Deniz, kafamıza vurma topu. Tamam mı?
Tamam.
Öp de barışalım o zaman. Canım Toprak, canım Deniz. Ben sizi çok seviyorum biliyor musunuz? Aa, tavşan gelmiş. Merhaba tavşan kardeş. Hey tavşan kardeş, öyle tak tak yok, tamam mı? Ya bana niye vuruyorsun sen ya? Vurma sana, vurma vurma. İmdat! Ya neden vuruyorsun sen? Ya bir şey söyleyeceğim. Arabalarımız nerede bizim?
Araba koydu. Bak düştü.
Arabalarımız nerede ki ya? Küçük arabalarımız nerede?
Kapı istemesin başka.
Top isterim tabii, at. Aa, oo, yakaladım. Gördünüz mü? Topu yakaladım ben.
Evet. At bana.
Aa! Bir dakika at. Ama Toprak aldı ama ya.
Açacağım. Açacağım.
Ama ben ağlarım şimdi. Ne yapacağız?
Gel gel. Muska.
Bir dakika. Topu tutmam gerekiyor. Ver.
Muska dur. Sana açacağım, sana vereceğim.
Şimdi ben atacağım bunu. Siz de yakalayacaksınız. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Hop. Ya. Toprak yakaladı, yaşasın. Sıra Deniz'de, tamam mı?
Tamam.
Toprak sen bu tarafa gel, yanıma gel. Sıra Deniz'de, atıyorum. Attım. Ama şimdi Toprak yaramazlık yapıyorsun sen. Toprak sıra sende değil. Tamam ağlama, ben ona kızarım şimdi. Ver topu. Toprak sen bekliyorsun, tamam mı? Tamam mı dedim sana?
Tamam.
Toprak dur, topu atacağım. Ya benim yüzümle oynamasana. Oynama yüzümle, oynama.
Tamam, tamam. Son atıyorum, bitti. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi Deniz yakala. Yakala Deniz.
Baba.
Yaşasın. Evet çocuklar, bugünlük benden bu kadar. Deniz de Toprak da gelsin, bay bay yapalım. Yanıma gelin çocuklar.
Bye bye.
Ya.
Bye bye.
Bay bay.
Muska bye bye Muska.
Bay bay Deniz. Bay bay Toprak.
Bye bye. Hadi gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Tamam, el sallayalım beraber.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Baba görüşürüz.